Büyük Plan kanalından selamlar. Air India C E O'su Campbell Wilson, Türkiye ile ilgili dikkat çeken açıklamalar yaptı. Wilson, Türkiye konusunda yoğun baskı altında olduklarını söyledi. Wilson, kamuoyundan Türk uçak bakım şirketi Turkish Technic ile iş ilişkilerini sonlandırmaya yönelik büyük baskı olduğunu belirtti ve kamuoyunun hassasiyetinin farkındayız. Alternatifler buldukça, uçaklarımızı başka yerlere yönlendirmeyi düşünüyoruz. Ancak bu hemen çözülebilecek bir durum değil ifadelerini kullandı. Air India, geniş gövdeli Boeing yedi yüz yetmiş yedi uçaklarının bakımını Turkish Technic'e yaptırıyordu. Bu uçaklar arasında şirketin öz kaynaklı uçaklarıyla birlikte Delta Airlines ve Etihad'dan kiralanan modeller de bulunuyordu. Ayrıca düşük maliyetli iştiraki Air India Express'in de Turkish Technic ile yüz doksan adet Boeing yedi yüz otuz yedi uçağının parça desteği ve bakımı için anlaşması var. Wilson, Pakistan hava sahasının Nisan ayından bu yana kapalı olması nedeniyle Hindistan hükümetinden yıllık altı yüz milyon dolarlık sübvansiyon talep ettiklerini de açıkladı. Hava sahası kapanışı nedeniyle Avrupa ve Kuzey Amerika uçuşlarında güzergah değişikliği yapan Air India, bazı uçuşlara Viyana'da yakıt ikmali eklemek zorunda kaldı. Bu durum bazı uçuş sürelerini üç saate kadar uzattı ve uçaklarda yirmi otuz koltuk boş bırakılmasına neden oldu. C E O Wilson, uçuş güzergahlarını yeniden optimize ederek operasyonlarımız üzerindeki etkiyi azaltmaya çalışıyoruz dedi.